Ta geziyordum ve oyun kasmaya başladı bir anda. Bakın böyle değildi oyun. Bir anda burada <gasps> dur, dur yanlışlıkla balon boy koydum. Bir saniye. GJ koydum. Evet arkadaşlar, böyle yapılara geldim. Şimdi bugün ya modda böyle yapılar olduğunu bilmiyorum. Sadece böyle Five Nights at Freddy's modlarının ne olduğunu biliyordum ve modda böyle bir şey karşıma çıktı. Şimdi bugün sizlerle yaratıcıda bunu gezeceğiz. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Burada Lonely Freddy var. Endo. Endo var. Endolar var. Lan sus. Yanlışlıkla koyduk diye. Bu ne? Abi dur. Arkadaşlar şunu öldürelim. Şunu öldüreyim. Ölme, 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 ölmen lazım, ölmen lazım. Çünkü çok ses çıkarıyorsun. Salak salak ses çıkarıyorsun. Milyon tane şey geldi yine. Neyse gezelim. Evet, bu neymiş? Ya, sandık var bakalım. Sandığın içinde bir tane ticket var. Burada bir şeyler daha var. Sonra burada ne? Bir ses geliyor. Buradan da herhalde çıkış var. Ha. Evet şimdi. Evet, burada bir şeyler daha var. Abi şaka mısın? Ora mı bura? Ama ağaç var. Freddy Fazbear'ın dükkanı diyeceğim. Hiç benzemiyor. Hiç benzemiyor. Evet, bunlar dışarı çıkıyormuş. Burada niye kapı var o zaman? Anlamadım bir şekilde. Biraz saçma yapmışlar. Ama hani bura ne peki? Hiçbir şey göremiyorum. Çıkalım buradan. Bura ne? Saçma olmuş. Bu yapı arkadaşlar yani vardı. Aha. Kır. Oyun havuzları diyor. Sosisli kafalar. Lan git. Evet, burada bir tane top havuzu var. Oğlum nereden geliyor bu sesler? Bakıyorum. Birinci yapı. Aha, şu tepesinde de bir şey var. Bura ne? Tuzak kapıları var.
Evet, hiçbir alta yaramıyormuş. Böyle bir yapı. Yani. Şimdi diğerine bir gidelim. Merak ettim. Lan lütfen Freddy Fazbear'ın pizzacısı olsun. Amin. Çok güzel olur. Acayip güzel olur. Ve ben yaptım derim. Şaka şaka, öyle bir şey demem. Evet. Evet, açtık. Ha, bu ikili açılmış. Burada bir sandığımız var. Hiçbir şey yok. Aha, evet. Freddy Fazbear pizzacısı bulduk. Evet. Çok iyi. Evet. Burada sahne var. Burada Foxy'nin şeyi var hani. Bilirsiniz. Tam adını bilmiyorum ama. Burada oyun alanları var çocuklar için. Sonra bura neymiş? Aha, bakalım. Bura nereye gidiyor? Demir parçaları. Bunlar da bir şey yaramıyor herhalde. Şunları da şuraya bırakalım, gidin. Evet, top havuzumuz var. Güvenliğimiz var. Böyle bir oda var. Çocuklar giriyorlar ama biraz. <gasps> Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Çok iyi bu arada. Çok iyi yapmışlar. Çok güzel yapmışlar. Yemin ederim. Çok beğendim. Acayip iyi. Aa, çok güzel. Evet. Bu arada kendim Alex'im. Yani değiştirmedim kendimi mod paketinde. Puppet maskesi takıyorum. Aha, durun direkt hatta şey yapalım. Bu kostümlerin olduğu alan. Heh, bura. Phantom Puppet istemiyoruz bacım. Sen şunu ver. Şunu ver. Bir de şunu ver. Hemen giyelim. Giyelim kankam. Puppet olacağız. Çok güzel oldu bu arada. Ama ellerim gözüküyor. Mod bozuk. Neyse. Burada çok güzelmiş. Bakın yapı şu şekil. Abi pizzacı şeyini koysay. Aha. Yazıyormuş zaten. Oha. Evet arkadaşlar, mod paketinde Freddy Fazbear'ın pizzacısını bulduk.
Gerçekten hiç böyle bir şey bulacağımı düşünmüyordum. En son bir köye gitmiştim. Köyde bir yapı yapmıştım. Ve Freddy Fazbear'ın pizzacısını bulduk arkadaşlar. Bunun adına ne yapacağım söyleyeyim mi? Bunun adına ne yapalım? FNAF 4 yapmayalım. Sister Location ne yapmayalım? Ne yapalım? Bunlar zaten korkunç. Ultimate Custom Night UCN. Aa, bu şeyi hatırlıyorum. Didi. Ay, ama hiç sevmiyorum Didi'yi. Salın bir saniye. Ne yapalım? Aa durun. FNAF 1 diyorum. Ve bunun adına Golden Freddy spamlıyoruz arkadaşlar. Bir saniye, gece olmuş. Hemen. Evet arkadaşlar, uyuyalım. Lan. Yatağım nerede kanka? Zifiri karanlık. Ama dur, Freddy Fazbear'ın pizzacısını bozmak istemiyorum. Önüne bir yatak buldum. Koydum. Yoksa içine de koyardım ama. Kapat lan. Oğlum. Bir saniye. Evet, bu videonun bunu bulmamızın adına ben bilmiyorum, yemin ederim. Şöyle ortaya bir Golden Freddy bıraktım. Oh, oh, hayır hayır hayır, çok kötü bir sesi. Tamam. Ya, nerede lan? Oğlum ışınlanıyor bu. Kaç lan? Çocuklar özür dilerim. Birazcık kötü. Durun, Golden Freddy yapmayayım. Bir saniye. Aa, toylar tatlı. Funtime Foxy koyayım sizin için. Funtime Foxy tatlı bir şey. Evet. Funtime Foxy koydum sizin için. Evet, bu videoda buranın ne olduğunu anlamadım ama Freddy Fazbear'ın pizzacısını bulduk. Burada Golden Freddy duruyor hala. Ve benim FNAF'taki en sevdiğim karakteri sorarsanız arkadaşlar hemen alalım. Siz anladınız. Puppet arkadaşlar. Yani çok seviyorum. Nedensiz bir sevgi. Evet. Freddy Fazbear'ın pizzacısını da bulmuş olduk arkadaşlar. Valla yemin billah ki modda pizzacının olduğunu bilmiyordum. Mod sadece yapı modu sanıyordum. FNAF'ın yapma modu sanıyordum. Ama köy buldum değil mi? Köy mü lan bura? Durun, burada bir şey daha var. Bu ne?
Bu ne? Lan çok güzel yapmışlar. Nasıl yaptılar? O çok güzel bir yapı buldum. Evet, daha bir şey yok sanırsam. Burada Freddy Fazbear'ın pizzacısından başka burada bir şey bulamadım. Bir videoyu daha izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Belki video yüklenmez ama yüklenirse de bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Yani pizzacısını bulduk. Yani modda. Çok iyiydi. Hepinizi seviyorum.